Zeynep.
Hoş bulduk.
Evet, sana sorular hazırladım şöyle. Evet, ilk sorumla başlıyorum. Hazır mısın?
Hadi bakalım, hazırım.
Peki. Zeynep, Belçikalısın. Biraz bunu anlatmanı istiyoruz. O sıralarda epey bir kıyamet kopmuştu. Seninle çok gurur duyduk. Bir Belçika güzeli seçilme hikayen var.
Evet.
Onu biraz bir anlatır mısın? Sene kaçtı? Nasıl oldu?
2009'daydı.
Hı hı.
Bayağı da olmuş yani şu an düşününce. <laughs> 2009'da Belçika Güzeli seçildim. Ardından işte Kainat Güzellik Yarışması, Dünya Güzellik Yarışması vesaire falan onlara katıldım. Aslında Türkiye doğumluyum ben. İlkokulu Türkiye'de okudum.
Hı hı.
Bu yüzden de Türkçem tabii daha iyi.
Hı hı.
12 yaşında Belçika'ya taşındık. Sonrasında da evlenene kadar da Belçika'da yaşadım.
Hı hı.
Belçika vatandaşlığım var. İşte çocuklar da benden dolayı Belçika vatandaşı.
Hı hı.
Hala gidip geliyoruz. Babam hala orada yaşıyor. Büyük ablam, işte diğer ablam orada yaşıyor.
Hı hı.
Annem arada gidip geliyor Türkiye'ye. Yani hala bir ayağım Belçika'da sayılır.
Sayılır.
Evet.
Evet, o sen demin söyledin hani aksanın, yani Türkçen çok güzel.
Hı hı.
Yani bu nasıl oldu hani?
Yani ilkokulu Türkiye'de okumamın tabii büyük bir etkisi var.
Hı hı.
Bir de onun dışında tabii
Ama hiçbir dönemin olmadı mı mesela hani böyle Türkçenin böyle birazcık böyle hiç olmadı değil mi?
yok, hiç bozuk değildi. Yok. Yani hani konuşurken hep dikkat etmeye çalışırdım aslında.
Hımm.
Hani ne bileyim hani Türkçe konuşurken işte Fransızca kelime katmamaya özen gösterirdim aslında hep.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki de şey değildi yani bu kadar akıcı Türkçe konuşmuyordum mesela Belçika'da yaşadığım dönemlerde.
Hı hı.
Şu anda da şöyle bir sıkıntı var mesela. Şu anda da Fransızcam geriledi. Çünkü 10 yıldır hani 10 yıldan fazla tabii 12 yıldır da şeyde yaşıyorum yani İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Bu yüzden de hani pratik yapmadığım için Fransızcam geriledi. Bir de tabii benim ana dilim Türkçe yani. Hani annem babam Türk, evde konuşulan dil de Türkçe olduğu için Türkçem hep yani iyiydi.
Hı hı. Türkiye'ye gelme hikâyen nasıl oldu? Orada bir romantizm var.
Tam bir romantizm var.
<chuckles> Orada bir romantizm Oraya gelelim.
<chuckles> Tam bir Türk filmi <chuckles> falan.
<chuckles> Oraya gelelim.
Yani evlendim ve Türkiye'ye taşındım.
Hı hı. Nasıl tanıştınız filan öyle bir şey öğrenmek istiyorum.
Ya ben aslında o sıralar büyük ablam Türkiye'de yaşıyordu, İstanbul'da yaşıyordu ve biz yazları zaten sürekli İstanbul'a gelip gidiyorduk.
Hı hı.
İstanbul'a geldiğim bir yaz, ben o sıralar lise öğrencisiyim bu arada. Bir çift arkadaşımız var, onun doğum günü işte, tesadüf eseri Volkan da aynı mekanda ve çocuğu tanıyor.
Hı hı.
Öyle bir hani beni görüyor vesaire falan. Telefon numaramı istiyor.
Hıı.
Tabii bana bir söylediler falan. Şimdi futbolcu denince
Ay, evet, orayı şimdi ne düşündün sen o an mesela hani?
yani iyi bir reputasyonları yok futbolcuların.
Hı hı. Hı hı.
Yani neden öyle bilmiyorum ama o zaman bendeki imajı da öyleydi yani.
Hı hı.
Futbolcu olduğunu işte söylediler. Tanıyordum bu arada Volkan'ı, biliyordum. Çok da futbolla aram olmamasına rağmen tanıyordum ama.
Öyle olunca istemedim ben tabii doğal olarak. Sonrasında işte o zaman böyle işte Facebook var. Facebook'tan eklemeler başladı. Ben işte Belçika'ya döndüm.
Hımm.
İşte MSN'den falan eklemeler başladı. Ben hala tabii böyle bir direniyorum falan yani.
Evet, tabii.
Taktik maktik yok ama yani gerçekten korkutuyor çünkü. Ondan sonra işte MSN'den konuşmaya başladık. Sonra işte ben bir sonraki sene Türkiye'ye geldiğimde işte görüşmeye başladık.
Hımm.
Sonrasında da işte yavaş yavaş o işte bana kendini böyle bir kanıtladı, ispatladı falan.
Hımm.
Öyle tanıştık.
Epey uğraştı galiba anladığım kadarıyla.
Uğraştı biraz.
Uğraştı, belli oldu.
Uğraştı biraz.
<chuckles> Ne kadar evlisiniz şimdi? Kaç yıl oldu?
10.
Ay maşallah, harika, süper.
10 yılımız doldu, evet.
Peki, Zeynep, biz kadınların en merak ettiği boyun kaç, kilon kaç?
Hadi bakalım.
Evet, başlıyorum.
Boyum 1.78.
Hı hı.
Kilom da şu an 57-56 civarı falan.
Tamam. Peki ben geçenlerde bir gezindim. Senin kilonla ilgili bir çok güzel bir kendini ifade ettiğin ve açık sözlülükle izledim onu.
Evet.
Çok hoşuma gitti. Birazcık o konuda da senden şey almak istiyorum. O kilo baskısını ne kadar hissettin? Yani neden hissettin bir de?
Neden hissettim? Çünkü aslında bu benim seçimimle de alakalıydı. Yani ben işte erken yaşta modelliğe başladım sonrasında. Yani aslında çok uzun süre modellik yapmadım bu arada. Hani akabinde yarışma geldi.
Hı hı.
Yarışmadan sonra da zaten hemen evlendim. Fakat tabii güzellik yarışmasına giriyorsun. İster istemez kendini aslında sadece görüntüden ibaret olarak değerlendirmeye başlıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca da tabii ben hani hep defolarıma konsantre oluyordum. Hep defolarıma takıyordum. Sonra işte evlendim, çocuklar oldu, kilo aldım haliyle.
Hı.
Odak noktam hep aslında, yani genel olarak kadınların bu arada bu şekilde, hep problemli taraflarımdı. İşte aman çok kilo aldım, aman işte kilo veremiyorum, işte yiyeceğim kilo alacağım veya işte şuram şöyle, buram böyle falan.
Hı hı. Ha, takıntılı bir hale gelmişti sende.
Takıntılı bir hale aslında hepimiz böyleyiz biliyor musun?
Hı.
Yani ben çevremdekilerden de hani görüyorum.
Hı hı. Katılıyorum, evet.
Anneme bakıyorum, işte arkadaşlarıma bakıyorum. Hani bizim üzerimizden gerçekten bir kilo baskısı var. Özellikle de göz önünde olan kadınlardan kilo baskısı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonrasında o videoda da mesela ondan bahsetmiştim. Benim son bir 3-4 yılda farkındalığım daha arttı aslında.
Hı hı.
Yani mental farkındalığım daha arttı. O mental farkındalığın artması da benim bedenime yansıdı. Şimdi bana diyorlar ki nasıl kilo verdin? Çünkü hani ben de biliyorum, ben bayağı kilo verdim. Yaklaşık bir 8 kiloya yakın, 8-9 kiloya yakın kilo verdim.
Hı hı.
Bana söylüyorlar hani sanki hani böyle şey hani sihirli bir şey yani söylemem gerekiyormuş gibi soruyorlar mesela nasıl kilo verdin diye.
Nasıl verdin? Hımm.
Şey deyince, hani, tamamen zihin gücüyle, düşünce gücüyle dediğim zaman insanlar inanmıyor bana ama gerçekten öyle.
Hımm.
Çünkü ben ne zaman, hani, kiloya odaklanmayı kestim, o zaman kilo vermeye başladım.
Hı. Ha, bu evet. Doğru söylüyorsun bu konuyu.
Ve evet, yani, hani, çünkü hep yanlış şeye odaklanıyordum.
Çok haklısın.
Yani ben onu, hani, kafamdan sildim ve kendime, hani, ve beynime, iyi yönlerimi hep böyle gösterdim.
Hı hı. Hı hı.
Hep aynaya baktığım zaman iyi yönlerimi görmeye başladım ve, hani, beynime de, işte, ben, hani, fitim, ben sağlıklıyım, ben sağlıklı besleniyorum sinyalleri göndermeye başladım.
Hı hı. Hı hı.
O esnada, işte, belgeseller falan izledim. Bir sürü farklı yeme şeyi, çeşidi denedim.
Hı hı.
Yani bir vegan, hani, veganlığı denedim, bir vejetaryenliği denedim, vs. vs. falan. Bunların hepsini ama kilo vermek için yapmamıştım aslında ben o ara.
Hı hı.
Yani sadece benim için uygun olan beslenme yöntemini seçebilmek için yapmıştım.
Peki bir şey soracağım. Yani, sporcu bir eşin var mesela. O da her daim kendisine dikkat etmeli. <chuckles> Şimdi bu evde bir, ayrı bir dinamik oluşturmuş oluyor o zaman, değil mi? Yani eşlerde mesela kilosuna dikkat edenler ben mesela daha şanslı görürüm. O zaman sen de otomatik böyle kendine dikkat etme durumunda kalıyorsun gibi.
Hı hı.
Öyle bir baskı oldu mu sende mesela yani yoksa olmadı?
Bizde tam tersi oluyor nedense o.
Ha, öyle mi?
Yani, hani, şey, Volkan da, hani, çok sever yemek yemeyi. Bir de o, hani, şey de çok sever, yani iyi yemek de sever.
Hımm.
Hani, bir yere gidelim mesela, en iyi restoranı bulur. Hani, en iyi yerde yer falan.
Hımm.
O beni biraz, hani, tabii zorluyordu ama şimdi o, hani, sporcuydu.
Tabii. Hı hı.
Yani şu an bıraktı futbolu ama öncesinde sporcuydu ve sürekli spor yapıyordu yani.
Hı hı.
O, hani, onun mesleği sporculuk olduğu için zaten o ne kadar yerse yesin, hani, ona bir şey olmuyordu ama ben sürekli onunla birlikte, hani, gezen taraf olunca, hani, benim de sürekli spor yapmam gerekiyordu ki çok da böyle spor yapmayı bayılan bir insan olmadığım için, o dönem tabii olmuyordu yani o iş.
Hı hı. Evet, evet, evet. Hımm. Hımm, anladım.
Evet.
Peki. Peki ama, tamam düşünce gücüyle, bu işi kendi kendine hallettin ama
Tamamen düşünce gücü değil tabii ki de. Yani sadece odaklandım.
ekstra neler yaptın?
Hah, evet, tabii.
Hah, tamam, ekstra neler yaptın onu sormak istiyorum.
İşte o beslenme yöntemlerini denedim ve aslında vücudumu dinlemeye başladım. Bunlar böyle şey gibi geliyor anlattığım zaman, biliyorum yani böyle hani, ne diyeyim, böyle new age saçmalıkları falan gibi geliyor biliyorum ama hani değil yani gerçekten deneyimledim bunu.
Hıı. Yok, yok, yok.
Çünkü ben de hani böyle bu tarz şeylere çok fazla hani inanan, ah yok ya düşünce gücüyle şu mu olurmuş, bu mu olmuş falan diyen bir insandım eskiden.
Hımm.
Deneyimlemeye başladım ve hani vücudum, işte bir şey alıyorum mesela. Örneğin sabah kalkıyorum, karbonhidrat tüketiyorum diyelim. Ekmek, börek, poğaça yedim.
Hımm.
Benim bütün gün mesela vücuduma dikkat ediyorum. Bütün günüm sürekli aynı şeyleri isteyerek geçiyor, devam ediyor.
Doğru.
Ama ben mesela sabah kahvaltısında hani daha protein ağırlıklı veya işte hani karbonhidrat tüketmeden hani bir şeyler yiyorsam sonra bütün gün hani o açlık hissini hissetmemeye başlıyorum.
Hı hı. Olabildiğince geç hissediyorsun ya da evet, proteinin öyle bir avantajı var, evet.
Geç hissediyorum gibi, evet. Aynen öyle ve böyle denemeye başladım yani hangi yöntemin bana daha iyi geleceğini.
Hı hı.
Ama hani sorarsan bana hani ne yaptın? 2 öğün beslenme, geç kahvaltı, erken akşam yemeği
2 öğün. Akşam yemeği. Bu yine bu bizim 16-8'e mi geliyorsun sanki?
gibi. Tam ona uymadım aslında ama ona geliyor.
Değil mi? Hı. Yani ister istemez ona yapmış oluyorsun.
Evet, yani şeker yok. Şeker tüketmedim. Çünkü şöyle de bir durum var bence, onu da dedim yani bedeni dinlediğin zaman zaten sana ipuçlarını veriyor.
Hı.
Mesela neyi çok tüketiyorsan zaten bence onu kesmen lazım.
Hı hı. Doğru.
Yani ben mesela karbonhidrat normalde çok tüketen bir insan değilim. Sevmezdim.
Hı hı.
Ama benim olayım mesela tamamen tatlıydı. Tatlıya bayılıyordum yani hep. Tatlıyı kestim ve hani düzelmeye başladı.
Ve hemen işin %50'sini halletmiş gibi oldun sanki.
Öyle oldu, aynen.
Tatlıyı kesince, evet.
Evet.
Peki. Volkan'la nasıl tanıştığın var, onu öğrendik. Türkiye'de yaşamak nasıl gibi bir soru var.
Hadi bakalım.
Ha böyle, evet, yani böyle karşılaştırma, çünkü senin karşılaştırma durumun var.
Var, evet.
Şimdi nasıl yani? Mutlusundur tabii ki de yani.
Yok, mutluyum ama bir dönem çok mutsuzdum tabii ki de.
Hı hı. Hı.
Yani hani objektif konuşuyorum şu an burada.
O ilk adapte olma dönemleri değil mi?
Evet, adapte olma dönemim bu hani Belçika daha iyi bir yer, Türkiye kötü bir yer falan şeklinde değil aslında. Bu benim tamamen kendi kişisel adaptasyonumla alakalı bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanlar çok farklı Türkiye'de. Belçika'da, Avrupa insanı az çok biliyorsundur. Yani çok nettir.
Hı hı hı. Hı hı.
Çok olduğu gibidir. Hani böyle seni sevmiyor mu? Sana yaklaşmaz kardeşim.
Yüzüne bile söyler.
Yani yüzüne bile söyler. Seni sevmiyor.
Yüzüne bile söyler.
Anlarsın yani. Hani bu kişi beni sevmiyor, ben bundan uzak durayım der.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama tabii ben işte Belçika'dan Türkiye'ye taşındım.
Bizler daha bir politiğiz değil mi bu konuda? Çok politiğiz hem de.
Yani öyle bir arkadaşlık hani geçmişim oldu ki yani şey üstüne darbe üstüne darbe falan böyle.
Biraz değil, epey. <laughs> Zor oldu.
Zor oldu yani, evet. Bir de şey de vardı tabii, şimdi ben tamam Belçika güzeli seçildim. Hemen ya tacı devrettim. O yaz zaten Volkan'la evlendim. Şimdi Belçika'da da basın var, Belçika'da da magazin var. Hani bunların hepsi var ama Türkiye'de bu böyle bir geldim böyle bir tam bir kaos ortamı.
Hı hı hı.
İşte adım atıyorum tak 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 gazeteciler falan, hayatta böyle alışkın olduğum şeyler değil.
Hı.
Bir de ben çok çekingendim. Yani eskiden, yani şu an bile hala çekingen bir insanım ama eskiden ekstra çekingendim. O tarz şeylerden böyle hemen hani utanıyordum. Şeyler oluyordu mesela, yalan haber çok oluyordu.
Hı, onu da soracağım mesela. O da sorularımdan biri.
Evet, yani o da yani o kadar fazla oluyordu ki böyle bir de hani şeyimdir ben, hassas da bir insanımdır yani kolay etkilenirim.
Hı.
Oturuyordum böyle ya bunlar ne yazmış falan diye böyle üzülüyordum. Sonra Volkan'a sarıyordum falan.
Hı.
Öyle.
<laughs>
Zor bir dönem oldu ama alıştım artık yani. Hani 10 yıl oldu.
Alıştın.
Evet.
Ama şu an hiç böyle Belçika'ya geri dönme falan öyle bir konu yok değil mi? Öyle bir hiç ileriye dönük bir plan yok.
Yok, şu an öyle bir yok. Öyle, yani ileriye dönük bir plan yok ama tabii hiçbir şey belli olmaz tabii.
Burada devam ediyorsunuz. Peki, Demin şey söyledin, hani, vücudumda o dönemler memnun olmadığım tarafları çok fazla düşünüyordum.
Hı hı.
Memnun olduklarımı daha ön plana çıkarıyordum diye.
Aynen.
Peki o arada hiç böyle bir estetik mestetik falan yaptırdım. Hayır, asıl sormak istediğim soru estetiğin var mı?
Asıl <chuckles> tadam falan.
Giriş yapıyorum ama estetiğin var mı?
Hadi bakalım. Direkt, direkt.
Evet, evet, direkt.
Yani bunu bana mesela 3-4 yıl önce sorsaydın yok derdim. Ama mesela o zaman da hep böyle bu benim şey yapmaya, açıklama gereği duyduğum bir konuydu. Çünkü mesela hiç inanmazlar. Mesela burnum estetik değil derim.
Hı hı.
Hadi canım falan olurlar yani.
Ay, bizde öyle bir durum da var.
Evet, yani inanılmıyor.
İnanılmıyor asla. Hayır.
Ama bu da şey demek değil yani %100 doğalım falan değil. Yani yüzümde şunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hakikaten yaptırıp da hâlâ yaptırmıyorum diyenler de var.
Var, evet.
Yani o inanmayanlara da hak veriyorum.
Evet.
Ha, ben de wow oluyorum gördüğümde. Ya bariz belli yani kör müyüm yani hani söyle ne olacak?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yüzümde herhangi bir hani operasyon, işte cerrahi bir işlem vesaire yok ama son 2-3 senedir haliyle tabii 30'lara, hani 30'a girdim, 31 oldum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yaşlanmayı aslında geciktirici, yaşlanma belirtilerini aslında hafifletici birkaç işlem vesaire falan yaptırıyorum.
Evet. Hı hı.
Evet.
Evet, öğrenmiş olduk. Aydınlandık. Tamamdır. Zeynep, Instagram'da özellikle sosyal medyada çok aktifsin.
Evet.
Ben de seni böyle aynen keyifle takip ediyorum.
Seviyorum da.
Yani keyif alıyorsun değil mi bunu yaparken? Böyle özel böyle bir ekiple mi çalışıyorsun? Çünkü fotoğrafların çok güzel, hepsine bakıyorum.
Hı hı.
Harika paylaşımları var, çok estetik.
Teşekkür ederim.
Yani özel uğraşıyor musun? Böyle bir ekibin mi var? Nasıl yapıyorsun bu çekimleri? Yoksa eşin mi çekiyor? Gayet amatörce mi?
Ay eşim çekemiyor işte ya. Keşke, ben görüyorum bazen işte o şeyde Instagram'da falan.
Çekemiyor. <chuckles> Instagram kocaları.
Milletin kocası ne güzel ya çekiyor benim.
Tabii, tabii. Evet, evet.
Ya şey yapıyor, çeker misin diyorum Volkan'a, böyle tutuyor. Yani bak yani neredeyse 1.80'lik kadınım burada, 1.50 çıkartıyor beni böyle 1.40'larda falan yani.
Yok. <chuckles> <laughs> Onu beceriyor yani.
Onu beceriyor mesela.
<chuckles>
Bir de uzun boylu ya böyle tepeden çekiyor falan.
Ha.
Yok o çekmesin. Ben kendim çekiyorum mesela Reels'ları vesaire falan zaten sinema, televizyon hepsini kendim çekiyorum.
Hı hı. Sen kendin mi çekiyorsun? O saç bir şey krem öyle geçen bayıldım. Çok güzel yapmışsın.
Her şeyi kendim yapıyorum ama ben sinema televizyon mezunuyum zaten.
Hımm, tamam.
Montaj vesaire falan her şeyi zaten çok hani iyi derecede biliyorum.
Hı hı.
Bir dönem fotoğrafçılık yaptım profesyonel olarak. Hani öyle bir formasyon eğitimi aldım. O yüzden hani işte her türlü programı falan söylemesi ayıptır kullanabiliyorum.
Hı.
O yüzden de
Ya belli ama belli, çok güzel.
evet. Ki hatta şey değil yani hiç profesyonelce şey olur ya terzi kendi söküğünü dikemez muhabbeti olur ya hiç profesyonelce yapmıyorum.
Hı hı
Hani böyle telefonla falan koyup hemen böyle 2 dakika montajlayıp o Reels'ları falan öyle paylaşıyorum.
A, çok güzel, tamam. Peki, şimdi, Zeynep'te bir şey de var, böyle saçlarında değişikliğe bayılıyor ve belli sezonları var bunun ve hakikaten de iddialı değişimler yapıyor. Mesela ben bu yeni saç rengini çok beğendim. Epey bir konu oldu, değil mi bu?
Çok ya, hiç de beklemiyordum.
Epey bir konu oldu. Ben yok Zeynep sakın değiştirme.
Diyenlerden oldu. Şimdi yeni renk ne olacak?
Evet, sen
Yine var mı? Böyle bir, sanki bir değişim vakti geldi gibi.
Ya şöyle ki değişim vakti gelmedi de bir sıkılma vakti geldi.
Gel.
Yani sıkılma da şundan dolayı, hani rengi çok seviyorum.
<chuckles>
Bu arada ben hani 10 yıl boyunca hiç saçım simsiyahtı. Kendi rengimdi, hiç boya falan da yoktu.
Hı hı hı.
O pandemide bana bir esti. Kendi başıma boyadım.
Geldi. Hı.
Hala da işte boyuyorum. Ama çok zor bir renk. Yani rengi çok seviyorum, bakır. Lanet.
Ya ama her giydiğinde de çok güzel ya da tabii ona göre renk seçimi yapıyorsundur eminim.
Öyle böyle, öyle böyle değil yani.
Her giydiğin kıyafette çok ayrı bir havası oluyor bu saçın.
Çok şey, ışığa göre değişiyor. Değişen bir renk, evet.
Hımm. Ay yok, ay merak ediyorum bir sonraki ne yapacaksın?
Ama çok akıyor yani haftada bir falan, 10 günde bir falan boyatmak gerekiyor ki hani o canlı bakır dursun.
Hımm. Değil mi?
Şu an idare ediyorum. Bir müddet daha böyle devam eder.
Hımm. Yok yok, gelmiş gelmiş.
Sonrasına artık ya eski rengime dönerim ya böyle mavi falan, yeşil falan.
<chuckles> Değil mi? Şuralar pembe mesela çok moda. Herkes bir pembe şeydir, filtredir.
Evet, filtre.
Paylaşıp duruyor. Pembe görebiliriz belki Zeynep.
Ben mavisini denedim o filtrenin. Maviye bir sardım, böyle şey bir mavi.
E?
Green truck bir mavi.
Hı hı.
O, biraz o iddialı tabii de.
Bir daha o da fazla.
Evet.
Tamam, okay. Peki. Stil danışmanı falan yok mu? Sen kendin hallediyorsun değil mi?
Yok canım.
Sen kendin hallediyorsun, seçiyorsun.
Yok yani bayağı sabah kalkıyorum. Bir de önceden falan planlama vesaire de yok yani.
Hımm.
Eskiden mesela hani daha böyle 17-18 yaşlarındayken bir gün öncesinden falan karar verirdim ne giyineceğime.
Düşünürdün. Hımm.
Şimdi artık böyle kalkıp hani ruh halime göre hani önüme ne gelirse seçiyorum. Çok da böyle gerçekten yemin ederim üzerine düşündüğüm, çok böyle hani takip ettiğim bir alan değil aslında hani moda.